Kral elim, elimde bir şey tutuyorum lan.
Ha o. Bende de telefon var bak.
Bu ne?
Kanka öyle eline emoji gibi bir şey getirmiş ya işte tutuyoruz elimizde.
Boş.
Oyuncak ayı var falan onu sıkıyor bazıları. Stres ayıcı. Ben ne soracaktım ya? Solda solda.
Kral
Solda var. Ulan bu kimin şeyiyse var ya çok güzel.
tokmakçı tokmaladı beni.
Bakarım kanka o zaman. Adam öldü.
Spike ortada düştü.
yüz bir breach.
Biri daha öldü. Hadi gidip trolü öldürdüm.
Adam vandal helal lan. Adam first demiş direkt.
Adam mısın Burak? Ha geliyor.
Şerif'in çok iyi lan.
Şşş, geldi. Dolduğumu tahmin ediyor büyük ihtimal. Aha.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Bir Champions Up da oynayak kral ya.
Neredesin al.
Silah verebilecek var mı?
Tüh ya. Jet'i vursam parlayacaktı Vandal'ım.
Kral bak ben bu yirminin ne anlama geldiğini öğrendim biliyor musun?
Oğlum yirmi sekiz yazıyor bazen. İn, i- i-
Hayır.
Karşıdaki Breach'i biri durdursun lütfen.
şey yapınca.
Kanka bu geriye gidiyor ya. Ben geçen dikkat ettim buna yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi bir şey geri sayıyor ama neyi?
İşte onu çözdüğümüz gün oyunu bitireceğiz Furkan. Yakın var.
Acaba kaç gün markette kaç gün al- kalacağını mı soruyor acaba lan?
Bilmiyorum.
O ne amına koyayım?
Çok saçma oldu.
Geliyor.
Kral ama azalıyor sürekli bak. Yarın mesela on dokuz olacak büyük ihtimalle.
Gizlice bakmak yok.
A'ya gitsene. Furkan Furkan A'ya gitsene. Ne?
Taşıyıcımız düştü.
Nasıl gideyim? Nasıl gideyim?
Ne lan, beni burada beklemiyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Nasıl bitti? Solda.
Ortada düşman var.
Spike'da ya alabilir.
Kalan son oyuncu.
Love.
Aa adam inme.
Lan ne kadar kötü sıktım ama.
Peki, güzel.
Her şey yerlerinde yine.
Platlar çok tehlikeli ya. Manyak oynuyorlar var ya.
Ben mi?
Her şey yer.
Bütün platlar.
Gayla.
Oğlum ya Val Valo'da çok kötüyüm hala ya.
<laughs>
Unuttum.
Allah moralim bozuluyor böyle oynadıkça. Bir de getirdim beni plata. Ben demirim kardeşim.
Kanka giremiyor o zaman abi. beş kişi olsak eyvallah gel.
Bomba dostum yolda.
Hemen iki tane kız bul çabuk.
Kanka eskiden de oldu. Tamam artık yok kimse. Şunu bana verin ya. Biri daha var solda.
Ben vuruyorum o alıyor silahı. Nasıl bir adalet?
Amına koyayım. Tek at.
Sen jet misin?
Yo. Kral site girdiler.
Bir dakika dur be oğlum.
Bir düşman kaldı.
O da solda öyle.
Özür dilemek
Nice.
Oğlum dur lan vuruyormuşum amına koyayım.
isterdim ama maalesef yok.
<laughs> Birini saldı artık ha.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan
Kanka değişik mi? Ben bunu hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Niye aldın o zaman?
Başka bir şey sandım.
Tamam, bu onlara yeter.
Köken değişik bir şey ya.
Smoke'ları atmayacağım ya. Giremiyoruz zaten hemen. Burası çok dar. Eyvah hepimiz öldük.
Bu ne oğlum her, ulan her şeyi attılar.
Trap'in var abi. Smoke'lara düşüyorum düştüm.
Sesleri salıyorum.
Şöyle yapsak.
Hazır.
Tak.
Yakala.
Biz döndük kral ya sen takıl kafana göre.
Oo ne, ne oldu oğlum sana?
Nereden yedin? Ne bileyim.
Çıkmanla ölmem bir oldu.
Duvardan yedim bir de ya. Oğlum duvardan nasıl yüz elli dokuz yedim?
Bunlar bombayı seçmek.
Nereye dikkat?
Şşş.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
İyi. <laughs>
O ne lan?
Aldım oradan.
<laughs>
Gördün mü? Ben hala çok iyiyim.
Bak.
Yakın mı lan?
Pikliyor.
Geliyor, tut.
Dash attı. Vurduktan sonra.
Sisleri salıyorum.
Keşke ben de Sage alsaydım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lavuk kaşla göz arasında kaldırdı lan. Nice flash.
Ha şöyle.
Reis kral soksana ya. Site aç bir şey yap. Ananı satayım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kalktım Furkan Furkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke kalkmasaydım.
Kalktım. Arka gelmiş ya.
Aa yüz yirmi ya. Bir işte seksen vurmuşum.
Silah verebilecek var mı?
Evet para.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Sis atıyorum. Görüş geliyor, tut.
Amına koyayım. Bu ne?
Her yerdeler. <laughs>
Gizlice bakmak yok.
Lavuklar başka oynuyor.
Ananı sikeyim. Adam arkadan geldi. Yok arkadan gelmiş.
Kral burayı O P kesiyor ya biliyor musun?
Kanka ben ne yapayım?
Bak şimdi Gekko tek yiyecek mi?
Flash'ım mı var? Ah be, dürbün açmasam çok iyi oyuncuyum ha. Ananı sikeyim.
Ay. Oğlum ben ne one tap'ler yiyorum ya.
Ne oldu? Gitme oraya.
O, O P var bence bak. Bir pik, pik at bakayım.
Çekilin yolumdan. Gizlice bakmak yok.
Smoke attım, atarım ki. Bunlar geri dönüyor amına koyayım şimdi.
Sis atıyorum.
Açıldı.
Hayır.
Geliyor Furkan. Öldü.
Saldıran
Yerde.
Silahın parlasın, silahın parlasın.
başlangıcında düştü.
Kaç kaç kaç.
Dolduruyorum.
Öldürdün mü? Aferin.
İki ucube kaldı ya.
Konuşma artık amına koyayım. Bak bombayı kurarsak benim ultim var. Bekle dur. Sağa smoke attım. Ama bu smoke'tan adamlar bizi vurur.
Gizlice bakmak yok.
Kurabileceğiz mi Furkan?
Yakala.
Ne dedin lan şey?
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Ay helal.
Son otuz saniye.
Yukarıdan mı sesini duydum lan?
Spike yerinde.
Reload'dayım. Ultim var hala benim ölürsem. Hiç sıkıntı yok. Aldık bu eli. Tamam tamam hiç gösterme. Ne yaptın lan?
Ayakta kalan son oyun.
Aa oğlum buradaymış. Yanlış duydum. O pisi var bu arada. Ya aldı vandalı.
Ben buradayım.
Ah, ultim hazır.
Helal lan. Helal lan.
Yeter artık.
Gizlice bakmak yok.
Adamlar burada mı ki? Biz geldik buralara ama. O ne oğlum? Duvara adam üstüme çekti amına koyayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Son mermi. Çık.
Ayakta kalan son oyun.
Son mermi de çık.
Spike yerleştirildi. Tertemiz.
Hepsi de çıkmasın kanka. Bir kişi.
<laughs>
Sen de geldin tut.
Gene burada amına koyayım.
Buradalar mı?
Sis atıyorum.
Tak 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 tak.
Yakala.
Kanka bunda immoru yok. Oynayamıyorum.
Giremiyorlar ki oğlum bunlar. Bak bir smoke'ta kilitledim mesela şurayı.
Gizlice bakmak yok.
Oğlum ben tutuyorum ya.
Dönüyorlar, dönerler, dönerler.
Ben bir şey yapmadım. Ben tuttum burayı.
Mid var.
Ne attın da tut.
Taradım.
Vay be. Sage de burada.
Gençleştim resmen.
Mid var hala.
Birini vurdum.
Ne?
Kanka bu lavukta O P yok.
Bir umut var içimde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede kaldırdı lan?
Çekilin yolumdan.
Helal.
Dışarıda kaldı.
Bir düşman kaldı.
Orada mı? Amına koyayım. Üç kişiymişiz.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka canım da yok ki ya.
Çık ya çık. Helal.
Çık ya çıkma.
Tabi oğlum böyle cesaret vereceksin. Bombayı çöz.
Durum çok.
Ben B'ye gidiyorum. Omen da B'ye gelecek. Şey A gelecek.
Emin misin?
A'da gözüktü kanka.
Artık mide dönmüş.
Mid iki. Omen'le Sage mid'deydi.
Kanka altmış beş.
Gittim mi sandınız?
Öldüm ki bir daha.
Böyle sikerler ama.
Oo.
Gençleştim resmen.
Şaşkın.
Gizlice bakmak yok.
Omun da önümde kırk vurdum.
Ele al. bin V P verecek Beyto sana.
<laughs>
<laughs>
Şimdi.
Sis atıyorum.
Bunlar hep tactical.
Kesin balkonda o piç ha.
Sanmam.
O her yere açık kurmuş bombayı bir de.
Ninja Defuse.
Sis atıyorum. Bu harika oldu.
Ne dedim oğlum, biliyordum bak balkonda olduğunu.
Sis atıyorum.
Çok iyi timing yakalıyor. Adamlar ona bakmıyor, vuruyor.
Gizlice bakmak yok.
Ay. Birilerini arkaladım galiba. Dönüyorlar dönüyorlar.
Spike ortada düştü.
Operatörü var onun.
Geliyor, tut.
Benim yok. Base'inde.
Sana doğru geliyor.
Ben şimdi bir tane atayım mı ona Furkan? Ne yapıyorsunuz lan?
Çok fena V S dönüyor.
Gizlice bakmak yok.
B var.
Evet hem de manyak var.
Sis atıyorum.
Mit yok. Mit varmış.
Bu Omen smoke atmayı bilmiyor. Lan arkaya mı sızdın lan? Omen. Ulan Evan'a gitmiş. Biz bunu nasıl duymuyoruz?
Amına koyayım kaçamadım ya.
B'ye giremezler. B'ye giremezler.
Aa!
Main'de çok vurdum canı bir. Ha siktir ya hadi ya. Bak bak her şeyini attı o adam bir kill almak için. Furkan Furkan.
Ya.
Yok. Geliyor, tut.
Heh, ne?
Tamam burada dur, aldık eli.
Niye?
Öyle.
Kanka bu nasıl duvar?
Kanka.
Omen'la.
Gittim mi sandınız?
Omen on can.
Duvar solu var galiba.
Çanta yolda.
Yok yok.
Omen on can.
seksen seksen bir iç. Alın oğlum şu eli.
Ya çıkıp vursanız ölecek adam.
Aa.
Hadi bakayım. Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
T P at da çözün.
Arkadan gelecek, arkadan gelecek.
Dur dur Furkan koruyorum ben. Reis'i koruyorum.
Nice.
Çok değişik. İşte güzel değil.
Sesleri salıyorum.
Kanka şimdi bak kör mör ne varsa atacaklar, izle.
Geliyor, tut.
Duvar var.
Ben giriyorum. Gerçi kur var ya.
Arkanızda bizim trap'imiz var mı?
Kanka. Oğlum ne biçim girdik lan? Hiç güvenlik.
Ama ben tek yedim gene ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ne?
Spike B'de düştü.
Kapı kapı kapı.
Furkan öldük gibi lan. Ne dedin o işe? Bir için infosu yok.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yürümüş ya soldan.
İkisi de orada lan.
Sis atıyorum.
Amına koyayım. Dön dön A'ya dön. Böyle aldım ya.
Alamayız, çok zor.
Biz değil zaten, sen alacaksın. Öldük. Biz öldük kral.
Son otuz saniye.
Spike kuruldu.
Ya bana ne, ben koşacağım.
Koşma oğlum ya.
Gel. Ondan sonra basarız işte shift'imizi abi. Bak base'den gelmiyor kimse. Amına koyayım.
Geliyor.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı. Ultim hazır.
Ulti bas.
Basılmıyor oğlum öyle. Öyle mi basılıyor?
<laughs> Biliyorum oğlum ya.
<laughs>
Ya amın düdüğü. Gene basarım ki.
Sandınız.
Oy, oyala lan oyala. Of sağ tık yedim.
yüz on beş vurmuşum ona ya.
Amına koyayım iki saniye ya. bir saniye seksen yedi saniyesi.
Keşke biraz bekleyip bassaydım. Hiç de söylemiyorum Furkan. Bas demeyi biliyorsun anca.
Oyala dedim ya oğlum zaten. Sen de ben bas.
Taraf değiştiriliyor.
Ya dedim sana.
Dans etmek istiyorlarsa
Oyala dedim, sen yalayı duydun herhalde sadece. <laughs>
<laughs>
Neyse. Avu Odin çekti, aldık buralı. Tokmakçıyı sikim ya. Vallahi uyuz oldum.
Tokmakçı.
sis atıyor.
Burası gene yok ya. Yürü yürü.
Oğlum adam Odin'le bir mermi bile atamadan tek yedi lan. Bari bir mermi ataydı.
Öyle bir idiot işte onda.
Gizlice bakmak yok.
Bak şimdi rakibi baskıya alacağım. Onlar rehavete kapılacak.
Allah Allah.
Gördün mü?
Oğlum sen nesin?
Yakala.
Bomba bizde beyler.
Gençleştim resmen.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Selam.
Burada burada.
Bye.
Last burada.
Nasıl orada?
Çanta yok.
otuz beş. Lan sol.
Tam vurdu seksen vurdu. <laughs>
Oğlum bu ne? üç beş şey geliyor üstüne Furkan.
Kanka korkuyorum. Korkuyorum. yüz yirmi ya. Tokmakçı yüz yirmi.
Ananı sikeyim, dur daha yeni bastım skill'e.
Scope.
<laughs>
Body öldü de B girecekler ha kral.
B
Evet evet ben.
Evet.
girdi hatta. B kuruyor.
Girdi.
Bekle dur. Main'e smoke attım Furkan.
Yerleştirildi.
Kanka bana duvar attı adam ya.
Allah. Geri zekalı oğlum pikteler.
Kalan son oyuncu.
Oha diğeri de midden geldi. Ne alaka amına koyayım. Biri side biri duvar tarafı mid.
Mid'le.
İkisi de mi?
Şeyde değil mi oğlum? Şu, şu...
Yo yo biri Chamber arkandan gelecek.
Ha.
Ay ananızı sikeyim ya.
Oğlum adamlar çok iyi tuttu yalnız.
Bir düşman kaldı.
Ah vurdum.
Amına koyayım, niye gitmiyor bu?
Gençleştim resmen.
Ananı sikeyim ya.
Ah neyle kaçtı?
Ay siktir be.
<clears throat>
Ya abi ya.
İyi.
Ay amına koyayım ya.
Karşı jet otuz beş vurmuş, bizim jet on beş vurmuş. Utanın lan utanın.
Jet diff.
<laughs> Adam beni ikiye katlamış amına.